Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survivor oynuyoruz arkadaşlar. Survivor serisine başlayayım dedim artık. Yani artık hep Survivor Games o tarz Agario Magario artık olmaz dedim. Bari Survivor falan başlayayım dedim. Bu arada gene şey yani bu sandığın adı neydi? Bonus sandıktan güzel item çıktı. Bu arada arkadaşlar ben bir seed yazdım. Köyde doğma seed'i. Gördüğünüz üzere orada bir köy var. Köyde doğma seed'ini yazdım arkadaşlar. Şimdi de köye <clears throat> nerede? Şurada bir yerde demirci olacaktı. Aynen. Burada bir yerde chest var. Burada chest var. Bu chest'ten item çıkıyor. O güzel. Set falan çıktı. Şimdi abi ben bu evde böyle küçük değil mi bu? Burada burada kalmak istiyorum ya. Aynen güzel aslında bu evde. Küçük aklıma bir fikir geldi. Ev süper olacak arkadaşlar. Aynen. Öyle yap diyeceğim şeyleri yaparsam gerçekten süper ötesi olur ev. Abi aklıma bir fikir gelmiş var ya. Beyler gerçekten çok güzel bir fikir. Harbiden acayip güzel bir fikir. Ses geliyorsa arkadan özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten ses geliyorsa özür dilerim. Şunu şöyle şey yapayım arkadaşlar ve sonra sonra diyorum. Beyler gerçekten şaşırdım, ne diyeceğimi şaştım. Şurada arkadaşlar şey yapayım ben en iyisi taş kazayım birkaç tane. Ne bitmez şeymiş. Biraz taş kazacağım arkadaşlar. Bunu da buradan dile getireyim. Şöyle taş kazayım. Of, şöyle biraz kasalım taş ya. Taş lazım oluyor çünkü beyler biliyorsunuz Survivor'da. Bana bazen lazım olabilir. Şöyle kastık mı tamamdır. Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım. Tabii ki buraya şey için gelmedik, kalmak için gelmedik. Çıkalım şöyle. Tamam, çıktık. Şimdi arkadaşlar evi nasıl yapabiliriz? Bir düşüneyim. Şuradan geçirsek. Aynen. Aklıma bir fikir geldi. Şurayı şöyle yapacağım arkadaşlar. Buraya ne koyarım? Oraya bir tane şöyle yaparım. Şurayı kırarım hatta, bundan olmaz bura. Çünkü ben biliyorum ne yapacağımı. Buraya alacağım. Oraya bir tane bir tane şöyle şundan koyacağım. Hayır, ondan koymayacağım ya da. Şöyle yapacağım. Normal cam koyacağım buralara.
Aynen, şimdi gidip arkadaşlar arkadan ses gelirse gerçekten tekrardan özür dilerim. Geliyorsa zaten videoyu iptal ederim, açmam. Şuradan biraz şundan kasalım. <clears throat> Şöyle. Şöyle kasalım biraz daha. Bize cam lazım oluyor. Ee, bu arada arkadaşlar hep bu köyde kalmayacağım. Bunu da buradan belirteyim. Gideceğim tabii ki buradan. Gideceğim. Başka yerlerde de ev yapacağım yani. Onu da burada söyleyeyim. Sonra hep burada kalacaksın falan demeyin. Kalmayacağım. Ee, şu yanıyor değil mi? Hem bu bana neden bakmıyor? Bu, bunlar bitsin bana doğru baksın bunlar. Şu an güzel. Şöyle bir bakayım. üç kapı kötü olur. Şunu kaz mesela. Aynen öyle. üç kapı kötü olur bence. Hı. Ee, koyun arayışına geçeyim ben. Buralarda koyun var mı? Şöyle F beş yapayım daha iyi gözüküyor. Abi buralarda yok galiba. Şöyle bir bakayım. Aha koyunlar, koyunlar. Koyunlar gördüm orada. Çanklar yüklenmedi ve bir sürü koyun vardı. Oha, bir sürü alevlik koyun var lan burada. Gelmedi. Heh, gelmiş. Hop öl. Tamam. Son bir abi acıkmışız. Evet, şunu da kazdım. Ya öldürdüm mü? Tamamdır. Şunu da öldüreyim. Ben bunun etini pişireceğim, yiyeceğim. Hop. Öl. Ben size etinizi yiyeceğim. Sesim az gelirse kusura bakmayın. Arkadaşlar bunlar şöyle. Bu taraf çöl gibi. Bu taraf başka toprak. Ama ben bunu çok seviyorum ya. Tamam. Hemencik şuraya bakayım. Ay evimize gelelim yani. Aa şuraya bak. Oraya ne koyacağım? Cobblestone. Onlar pişmiştir herhalde. Aynen pişmişler. Şöyle bir şey yapacağım. Şuraya dört tane koyuyoruz. Dışarıdan bakınca nasıl güzel. Aynen güzel. Şuraya ince cam koyacağım. Aynen. Doğru fikir aslında. İnce cam güzel olur oraya. Şahsen beğenirim. İnce camı oraya koymayı. Sonra arkadaşlar hemen şurada ince cam craftlıyoruz. Şöyle on altı tane ince camımız olmuş oldu. Tamam, buraya ince camı koyduk. İndi mi? Aynen. Şimdi bir de kapı yapacağız arkadaşlar. İki tane.
Şöyle alalım kapılarımızı. A- attım. Birini şuraya abi. Şurayı kırmam lazım olacak. Neden derseniz şimdi göstereceğim. Arkadaşlar çünkü gördüğünüz gibi şurada ara varmış gibi buradan iskeletler ok sıkabiliyor insana. O yüzden orayı kırmak zorundayım. Şöyle bir şey yapacağız oraya. Burayı kırmayacağım çünkü bak orası kapalı. Allah, odun bitti. Hemen gidelim. Karşıda olduğu vardı, görmüştüm az önce. Bir göz atayım. Bakmıştım yani az önce bakıyorduk buraları. Her neyse şunları kas. Şöyle. Şimdi Timber modu olacaktı. Keşke modlu girseydim. Boşver. Normal Survivor'ı unutmuyoruz arkadaşlar. Normal Survivor candır. Gerisi candır. Hop şöyle kıralım. yedi. Hop hop hop. Neden hop dediğimi anlamadım. Çok fazla. Arkadaşlar bu arada yüz elli aboneye yaklaşıyoruz. yüz abonede bir şey yapmadım ama yüz elli abonede gerçekten güzel şeyler yapacağım. Bunu buradan biraz spoiler vereyim. Şunu şey hop. Evet, kapıyı da koyduk mu evimiz şahane diyecektim. Kas şunu. Şu an evimiz gerçekten güzel oldu bence arkadaşlar. Siz beğendiniz mi bilmem. Hem geceleri lav bizi şey yapar, ışıklandırır. Şurayı da şöyle yapalım. Şunları alalım. Şöyle koyalım. Şu an güzel. Aynen güzel. Şu an aynen güzel şu an. Şimdi ne yapabiliriz? Yatağımızı craftlayalım önce bir. Şöyle yatağımızı koyalım. Şöyle olacak. Hop. Hop. Tamam. Abi isim var zannettim. Korktum ya. Şaka maka. Tamam. Şu an bir tane kılıç yapayım. Tavuk falan keseceğim. Şöyle tamam. Donlarımızı da giydik. Şimdi ee, aa, yemek sıkıntısı yok. Olmuşlardan birkaç tane şöyle. Şunu, aa, yumurta. Çiftlik yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ilerleyen bölümlerde falan. Çiftlik yaparım. Bir şeyler yaparım. Video şu an kaç dakika oldu bilmiyorum.
beş altı dakika falan olmuştur herhalde. Tam emin değilim yani, bakmadım çünkü. Bakarsam ekranı altı almış oluyoruz. Yani siz, sizde Minecraft böyle gözüküyor ama ben aslında ekranı açmış oluyorum. Çünkü artık Fraps'ta çekiyorum arkadaşlar videoları. Gerçekten daha kaliteli. Bandicam'da oyun kasıyordu. Video çekemiyordum. Böyle tam içimde bir heves oluyordu. Video çekeyim böyle ne güzel olur falan. Bir sürü şey yapayım diyordum. Ama birden Bandicam şey yapıyordu yani. Kastırıyor oyunu. Kastırıyor. İnsan soğuyor iyice. Video çekmekten soğuyordum. Şimdi arkadaşlar videodayım. Güzel yani, hiç kasmıyor oyunum. elli sekiz F P S olduğuna bakmayın. Hiç kasmıyor gerçekten. Normal oynadığımda üç yüz F P S alıyorum ama aynı bu hissi veriyor yani, hiç kasmıyor. Hatta videodayken daha iyiymiş gibi geliyor sanki bana. Bu arada arkadaşlar P V P'mi ben bayağı geliştirdim. Adam full iron setti. Yani normal bir S G atıyorum. Öylesine can sıkıntısı. Adam full iron sete yakın bir botu falan deriydi. Benim altın bir gövdeliğim vardı altın. Adamı bir daldım. Tahta kılıcım vardı. Onda tahta kılıcı vardı. Daldım, adamı öldürdüm. Yani bayağı bir iyiydi onun seti benden. Bu arada akşam oluyor. Ayarlar kolayda. Aynen kolayda. Dursun böyle iyi. Akşam olsun, uyuyalım. Şunu çek. Akşam olmuşken odun kalmış mı? Yok bir şey. Şunları atalım. Birazcık odun koyalım şuna. on üç tane. Şunun yarısını al. Al, yarısını da bunu at. Tamam. Şu seedleri dışarıya fırlat. Ay. on dört dakika falan olmuştur herhalde şu an, biliyorum. Çünkü gece olduğunda on dört dakika geçiyor Minecraft'ta arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Sadece gece, geceleri uyanırsınız. Tamam. Bunlar da pişiyor bu arada. Bunlar pişe kalsın. Ben bu arada san-, sandıka item boşaltayım biraz. Sandığa. Şu ek, şunlarla ekmek yapmalıyım. Şöyle. Hop. yedi tane, yedi tane ekmek yaptık. Böyle bir bölüm yapacağım. Yemekleri alt kısmı alacağım. Şu patatesi yiyeyim. Chest'i de şuraya ikili yaparım. Hatta onu da şimdi yapayım da sonra zorluk çıkarmasın bana. Hop. Survivor, yani gerçekten arkadaşlar ben Survivor'ı seviyorum şu an. Hatta sizinle oynamak daha bir güzel oluyor. Şunu keselim. Birazdan da videoyu yavaş yavaş bitiririm arkadaşlar belki. on, on beş dakika olmuştur tahminen. Hop. Şöyle. Tamam.
Tamamdır. Şimdi ne yapalım diyorum. Ne yapabiliriz şu an bugün? Ağaç kas. Aa, madene gidelim aynen. Bir madene artık şurada bir yerde boşluk görmüştüm başlarken. Oradan başlamak istiyorum madene açıkçası. Bir boşluk vardı şuralarda. F beş yapayım da. Heh, tamam bulduk. Aa, bu arada biz bunları da alabilirdik aslında meşale olarak. Bunlar. Tamam. Tamam, şimdi madene bakalım. Burası maden mi acaba? Bura neden simsiyah lan? Abi burası siyah. Aa, creeper. Ha, demir çıktı. Hı. Açıkçası ben ilk önce biraz kömür çıkacağını zannediyordum ama bana direkt creeper patladı ve demir çıktı. Hop. İyi ki patlamışsın. Yoksa ben bunları görmeyecektim. Şuraya bir tane koy diyeceğim. Burada maden yokmuş. Aynen olsun ama ben başlayacağım yavaş yavaş. Bana kömür lazım. Şimdi öncelikle şöyle bir inmemiz lazım. Şöyle ikili ineyim. Ya da boşver, birli ineyim. Nasıl olsa yandaki maden gözükür. Şöyle. İnelim bakalım ne çıkacak. Hop. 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 Allah. Ya abi böyle de olur mu ya? Çok korktum. Beyler cidden çok korktum ya. Birden. Abi. Şurada creeper var galiba. Abi. Ya abi sesler korkutuyor. Beyler şu an gerçekten korkarak oynuyorum ya. Ya abi. Çıksana lan ortaya öyle. Beyler korkutuyor beni arkıcı. Ya neredesin lan, neredesin he? Allah'tan spawn point'imiz var arkadaşlar. Yoksa uyu uyuduk ya orada, spawn point geldi. Hop. Şunları kazalım arkadaşlar. Ya abi. Heh. Şimdi korkmayacağım. Beyler oyun seslerini bir yapalım bari ya. Kulaklık iyi olduğu için çok ses geliyor. Yoksa hiç ses gelmez. Yarasa sesleri.
Batman. Neyse beyler. Ya nerede bu? Neyse biz madenimize bakalım. Beyler şimdi gece olur galiba. Buraya ben şöyle bir belirti yapmak istiyorum. Şuraya şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir belirti belirtmek istiyorum. Arkadan ses geliyorsa yine ses gelirse gerçekten özür dilerim. Şuraya şöyle bir belirti yapalım <clears throat> ki buraya tekrar geldiğimizde kaybetmeyelim burayı. Hemen şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şunları şöyle yapacağım arkadaşlar. Tamam. Köyün muhtarıyım artık ben. Muhterem. Muhtar. Muhtar emmi. Köy toplantısı var. Neyse ya. Bunlar bozmuş. Allah kahretsin. Ha eti geldi. Ha eti geldi. Ha eti geldi. Allah kazma kırılmış zannettim, ben çok korktum. Kazma kırılsa ya buradan biz biraz nah çıkardık. Çıkardık da zor çıkarıyoruz. Şurayı kırayım. Hop. Şunu da şöyle koyalım. Arkadaşlar. Gece oluyor. Eve gidelim. Galiba şunu yiyeyim. Ve videoyu bitireyim yavaş yavaş arkadaşlar ben. Şurayı da şöyle ışıklandıralım. Evet arkadaşlar, bir Survivor videosunun daha sonuna geldik. Bu Survivor videomuzda böyle bir şeyler yaptık işte arkadaşlar. Bir dahaki Survivor bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.